Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, okullar başlıyor. Uzaktan eğitimde olsa derslere devam. Milli Eğitim Bakanı geçen günlerde yapmış olduğu Twitter üzerindeki açıklamada sınavlar ertelendi dedi. Birinci dönem sınavlarınız 31 Aralık'tan sonra, yani arkadaşlar Ocak ayına ertelendi. Unutmayın, iptal olmadı, sadece ertelendi. Peki arkadaşlar, işte bu durum bizim için ne kadar iyi, bunu değerlendireceğiz. Öncelikle akla takılan bazı sorular var. Bunlara bakalım. Birinci dönem itibariyle biz Ocak ayında kaç sınav olacağız? Evet, daha önceki dönemlerde birinci dönem 2 sınav oluyorduk. Ara tatil öncesi 1, ara tatil sonrası 1 sınav arkadaşlar ve 2 tane de performans notu veriyordu öğretmenler. Peki, şimdi sınavlar ertelendi. Bu Ocak ayında Şubat tatiline girmeden önce kaç sınav olacak? İkincisi, bazı okullar ara tatil öncesinde birinci sınavları yaptı. Bu okullar şimdi Ocak ayında ikinci sınavları yapacak mı? Ve arkadaşlar, birinci sınavları hiç yapmayan bazı okullar var. Bu okullar ise arkadaşlar işte Ocak ayında sadece bir sınav mı yapacak, iki sınav mı yapacak? Sorular zor mu olacak? Konular arkadaşlar birinci dönemin tamamını mı kapsayacak? Şimdi burada akla takılan çok önemli sorular var. Mesela ara tatil öncesi birinci sınavları yapan okullarda sadece birinci sınav bir veya iki üniteden içeriyordu. Ocak ayında olunca birinci dönemin tamamını içerecek ve böylelikle arkadaşlar işte tüm konulardan sorumlu olunacak. Bir de şu var. Tabii ki ara tatil öncesinde birinci sınava giren öğrenciler uzaktan eğitimi tam böyle adapte olamadan, tam alışamadan hemen arkadaşlar birinci sınavlara girdi ve velilerin birçoğundan öğrendiğimiz, duyduğumuz ve arkadaşlar aldığımız mesajlarda notların düştüğü arkadaşlar görüldü. Ve birçok öğrenci velisi bu konuda arkadaşlar şikayetçi ve muzdarip olduklarını söylediler. Yani öğrenciler uzaktan eğitime alışamadıklarından dolayı birinci sınavların düşük olması sonucu itibariyle notlarımız da düşük gelecek. Tabii ki özellikle işte liselere giriş sınavı, üniversite giriş sınavında okul notları da etkili olduğundan dolayı bu noktada sıkıntı çekeceklerini beyan ediyorlar. Biz işte arkadaşlar bu konularda sizden yorum bekliyoruz. Peki Dersler başlayacak. Uzaktan eğitimde olsa arkadaşlar biz ne yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız? Hemen ona geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar yani şunu yapmamız lazım. Ders dinlerken mutlaka ama mutlaka not almamız lazım arkadaşlar. Bakın bu uzaktan eğitimde unuttuğumuz en önemli şeylerden birisi bu. Yani öğrenci arkadaşlardan edindiğimiz izlenimlere göre arkadaşlar öğretmenlerini EBA üzerinden veya başka platformun üzerinden dersini dinliyor. Ama arkadaşlar not almıyor. Veya arkadaşlar işte farklı YouTube kanalları üzerinden konuyu tekrar tekrar dinliyor ama not almıyor. Not almadığı için de arkadaşlar ne oluyor? Aklında fazla kalmıyor. Bir iki hafta içerisinde unutuluyor. Bu yüzden mutlaka mutlaka kitaptan bile okurken altını çizmeli, önemli yerlere yıldız koymalı, yanına not düşmeli. Öğretmenleri dinlerken mutlaka deftere karalama şeklinde bile olsa not almalı arkadaşlar. İkincisi, derse hazırlıklı olmalı. Yani yarın öğretmenin ne anlatacağı belli olduğu için bugün o konuyu mutlaka okumalı arkadaşlar ve yarın öğretmen anlatırken o konuyu daha iyi dinlememize, not alırken daha hızlı not almamıza yardımcı olacaktır. Bir diğer arkadaşlar hususu da şudur. Derslere katılım mutlaka olmalı. Yani bu işte arkadaşlar EBA üzerinden ya da başka platformdan öğretmen anlatırken katılmak değil arkadaşlar. Dersi dinlerken o konuda fikrimizi beyan etmeli, söz almalı. Öğretmen arkadaşlar anlamadığımız yeri veya arkadaşlar farklı bir düşüncemiz varsa bunu söz alarak belirtmeli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yazılı notları yanında performans notları da verilecek. Bu sebeple de arkadaşlar işte uzaktan eğitimde en büyük handikap ve sıkıntılardan birisi de derse katılımın çok düşük olması. Dördüncüsü, konuları mutlaka tekrar etmeli arkadaşlar. Özellikle Milli Eğitim bu konuda öğrencileri çok ciddi anlamda desteklemekte. Milli Eğitim'in sitesinden kazanım testleri veya arkadaşlar beceri temelli testleri özellikle çözerekten konuları tekrar etmeli. Ve son olarak da planlı, programlı olmalı. Yani arkadaşlar ders çalışmaya vakit ayırdığımız gibi eğlenmeye de arkadaşlar vakit ayırmalı ama bunları mutlaka bir plan ve program dahilinde yapmalı. Son olarak da şunu söyleyelim. En önemlisi en başta söylediğimiz gibi ders dinlerken veya çalışırken, derse hazırlık yaparken mutlaka arkadaşlar not alıyoruz. Önemli yerlerin altını çiziyoruz. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Sakın unutmayın.
Tabii ki her şeyin başı sağlık arkadaşlar. Bu sebeple de en basit olan 3 kuralı: temizlik, maske ve mesafe. En önemli arkadaşlar bu 3 kural, en basit 3 kural arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.